Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Sarıyer. Bugün sizlere Defilante bölüm biri çekiyorum. E, Defilante'yi birazcık oynadım. Güzel bir şey oyun. Ama zor da. Yani arkada kalırsanız kesinlikle ölürsünüz. Ve öldük gördüğünüz gibi. E, eğer e, sulu, sulu map tabii ki de bu her map sulu değil. E, şöyle anlatayım. Şu gördüğünüz artı birleri topluyoruz. Ondan sonra bu artı birlerin mapta hepsini toplamaya çalışacağız. Ama eğer bu artı birler gerideyse geriye gidemezsiniz. Geriye gitmeye çalışırsanız da ölürsünüz. Ve map size doğru yaklaşır böyle. Siz buradaysanız map buradan gelir. Sizi geçerse ölürsünüz. Yani map e, süreli böyle. E, az süre, bir süre içinde hemen onları da toplayabildiğiniz kadar toplayıp geçiyorsunuz. E, demin e, bir video yüklüyordum. Demin videoyu yüklüyordum arkadaşlar. Ee, şimdi gene farem bozuldu. Niyeyse onu attı bilmiyorum. Ee, şimdi bir video yüklüyorum arkadaşlar. Ee, o da bir duyuru videosuydu. Kanalda e, en az iki üç hafta video gelmemişti. Onun hakkında bir video çektim. Ee, zaten e, bu videoda onunla konuşmak istemiyorum be. Öl, orada normalde hep ölürsünüz arkadaşlar da. Ben bala göte sıyrıldım. Bakın gördüğünüz gibi artı bir puan aldıkça da bir puan size yedekleniyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir puan alıp üste çıkıyorsunuz. Sonra şuradan lanet girsin, alamadım alamadım. Şöyle şuradan ışığı al, hızı alıyorsunuz. E, peynir aldığınızda da on puan geliyor sanırsam. Biri girerseniz on altı puan. Şimdi kendi puanımıza bakalım. Neredeyim? altı puan. P girdiğinizde hiçbir puan gelmiyormuş. Onu öğrendik şimdi. Sadece şunları toplamamız lazım. Adam bunları doksan tane toplamış. Tam bir işsizlik. Bunlardan doksan tane toplanır mı bir mapta? yüz sekiz toplayan var. Hadi buradan atlayamayanlar ne olacak? Ölecek hepsi. Katil, katliam. Oo, adam birinci girdi. Evet. Her neyse işte. Ee, bu en fazla beş dakika video olur. Ee, video kısıtlamam, süre kısıtlamam yok. Yani öyle hiç şey yapmayın.
Ee, bir dakika, telefonum çaldı da. Tamam, bir şey yok. Oğlum kapak çekil. Ah. Oh yeah. Bu map çok şekil. Ben beğendim açıkçası. Ah. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Koştur lan, Allah cezanı vermeye. Ve ikinci girdim ama bir işime yaramadı. Gördüğünüz gibi puanım en fazla sıfır. Ölünce puan sıfırlanıyor, bunu da söyleyeyim. Lanet girsin, çok kötü. Şimdi ben bunu böyle yana doğru büyütürdüm. Ama ortasını görmeniz bir şey fark ettirmez. Sadece ben de fare ekranına baktırdım. Hop. Birinci girince first filan hiçbir şey gelmez. Bu mapın özelliği. Zaten bu mapta hızlandırma gibi her şey var yani. Böyle bununla hak filan racing macing değil. Hak mak yok yani. Direkt böyle hız alırsın, dümdüz gidersin, first'ini kasarsın. Kolay bir şey olur. İşte o yüzden first koymamışlar. Bu arada marketimde birkaç şey yeni al, yeni şeyler aldım. Ee, belki o kontör yükleyip çilek de alabilirim. Hatta size ne kişileştirdiğimi filan da gösteririm. Ne aldığımı da gösteririm. Güzel bir video olur inşallah. dört dakika olmuş arkadaşlar. İşte map'ı birkaç kere oynadım. Hepsinde de battım. Ee, birazcık daha kendimi geliştirip ikinci <laughs> videoyu güzel olur, güzel oynarım belki. Zaten bu oyun sadece eğlence amaçlı. Herkes yarış için kapışıyor ama ben eğleniyorum. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bay bay, görüşürüz. Özel videoları gelecek mi diye sorarsanız ee, tabii ki de duyuru videomu izleyin. İkinci duyuru videomu da belki çekerim. Özel, özel gelirse bay bay, görüşürüz. dört dakika elli üç saniye, görüşürüz.